Arkadaşlar merhaba. BySarach'la Gladiatus Öğreniyorum serisinin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. 25 level olduk. 25 levele kadar neler yaptık? Öncelikle biraz ondan bahsedelim. Eğitimlerimiz şu an bu şekilde. Güç, dayanıklılık, zeka dediğim gibi yine 10'ar tane bastım. Onun dışında beceri 80, çeviklik 100 oldu. Hatta şu an keşifte bir boss denemesi yapacağım için direkt biraz zeka basayım burada. Belki bir faydasını görürüz. Onun dışında 25 levele kadar kobra kestim. Önceki videoda demiştim zaten belki bununla ilerlerim. Hatta sonrasında karar da verdim bununla ilerlerim diye. Kobra kestim. Onun dışında zindanda zaten Cehennem Azabı Tapınağı sanırım. Temba'nın patron olduğu zindan. Orada ilerledim. Zaten Temba'yı da rahat bir şekilde kesiyordu hesap. Şöyle zekayı da 40 yaptık. Yeterli mi? 50'ye gidelim. Gerçi para yetmiyor sanırım. 45'te kaldı. Onun dışında ne yaptım? İtemleri şimdi size tek tek göstereceğim. Heh. Şimdi arena itemlerini morladım. Niye morladım? Normal zamanda bu levellerde, hatta 80 levelden önce, yani Lucius itemden önce hermetik müneccimi önermiyorum. Çok mantıklı da değil. Ama ben burada biraz daha test amaçlı ilerlettiğim için bu hesabı 300-350K'ya mal oldu bu 5 itemi, 6 itemin morarması bana. Hermetik müneccim 350K harcadım sanırım toplamda. Hepsi yeşil miydi? Evet, hepsi yeşildi sanırım bu itemlerin. Belki biri mavidir, emin değilim. 350K'ya mal oldu dediğim gibi. Şu anda keşif patronlarını deneyeceğiz. Vodo Tapınağı'nın patronunu bir iki kere kestim. Yenildiğim de oldu, kestiğim de oldu. Şimdi sizle beraber tekrar deneyeceğiz. Köprünün patronu Kemik Şaman'ı kesemedim. Bayağı da fark var. Bu demek ki bu levelde çok mümkün değil dışarıdan bir takviye almadan. Onun dışında yeni zindanımız açıldı 25 levelde sürüklendi. Patronun ismini Shetu diye hatırlıyorum. Onu da deneyeceğiz birlikte. Gelin ilk başta Vodo Tapınağı set rahibini bir deneyelim. Evet, yendik arkadaşlar. Ama sonuçlar çok yakın oluyor. Ondan dolayı bunu seriye bağlayabilir miyim? Biraz daha bir şeyleri düzeltebilir miyim hesapta emin değilim. Çünkü sonuçlar çok yakın. Bu sonuçlarla burada kasmak biraz mümkün değil. Hani biraz atacağımız kritiğe kalıyor. Kritiğe dönüyor savaş. Çok şansa kalıyor. Ayrıca çift vuruşu çok fazla. Veya biraz zeka yükseltmem lazım. Çift vuruşunu biraz engelleyebilmek için. Bilmiyorum. Bunda durum bu şekilde şu anda.
Kemik şamanı yani fark çok fazla, bunu kesemiyorum. Ama bunu videoya özel şuradan tanrıları açıp zindanı tanrısız bir şekilde denedikten sonra tekrardan deneyeceğim. Şimdi şu arenadaki itemleri sirke alalım. Zindan patronunu deneyeceğiz dediğim gibi. Şöyle. Nazarlığa ihtiyacımız yok. İtemleri tanka takalım direkt aynen. Şöyle. Nazarlığı neymiş? Iris. Ama şu silahı şu anda tankımız böyle oldu. Gayet iyi oldu da. Şu silahı şöyle God's Events takıp çevikliğini yükseltmek daha mantıklı geldi şu anda. Şu silahı da şu askere takalım. Sirke askerlerini birlikte bir gezelim. Şöyle size hızlı bir şekilde itemleri göstereyim size. Kırılma itemler, artı 6 artı 7 hasarlı itemler var genel olarak. 99 hasar, %33 kritiğe sahip ilk asker. İkinci askere şu an mor silahı da taktık. Bayağı iyi oldu aslında. Şu 2 hasar, 4 hasarlı itemlerden artık yavaş yavaş kurtulmam lazım komple. En azından 6-7 hasarlı itemler takmam lazım. Ayrıca şurada bir saldırganlık yüzük var. Bu zindandan düştü. Müzayedede de zaten artık görmeye başladım. Denk gelmedi de. Saldırganlık, tahrip itemler denk geldikçe onları da alacağım. Burada da 2 tane 4 hasarlı itemler var. Onları değiştirmemiz gerekiyor artık. Bu askerin hasarı da 107, kritik 24, %24. 111 hasar, %28 kritiği var ikinci askerinde. İyileştirmecimiz zaten en son bıraktığımız gibi öyle kaldı. Zaten yeterli bir iyileştirme 434. Bakarım yine daha yüksek iyileştirmeli itemler denk geldikçe takarım bunun yerine. Hadi gelin hep beraber Shetu'yu deneyelim. Evet, kestik arkadaşlar. Kaç round sürmüş? 62 round. Yani hani keseriz keseriz de biraz daha toparlasak daha iyi olur sirke. Dediğim gibi o iki hasarlı itemleri vesaire değiştirdiğimizde çok rahat keseriz zaten bunu. Ama şu anda da kestik. Zaten 25 levelden önce bu zindana giriş yok. Hani istesek de kesemiyoruz. Anca ittifakın negosundan denersin. Onun da zaten bir faydası olmuyor. Şu anda 25 levelde açılmış zindanın boss'unu direkt kesebiliyoruz. Bu yeterli bizim için zaten. Şimdi şu itemleri tekrardan arenaya alıp bir kemik şaman Köprünün keşif patronunu bir tanrılarla denemek istiyorum. Başka türlü zaten kesebilmemiz mümkün değil. Yani dışarıdan bir altın takviyesi vesaire alınmadığı sürece onu bu levelde kesmek mümkün değil. Tanrılarla bir deneyelim. Nasıl oluyormuş? Böyle nazarlığı da mı? Nazarlık 6 hasar. Ivans var. Daha güzel bir nazarlık varsa bunlarda onu da geçirebiliriz. Yok. Ivans yine en mantıklısı şu anda bu patron için. Şöyle tanrılardan şunu açalım. Bir de şunu açalım. Çift vuruşları da engelleyelim. Bu şekilde de kesemezsek zaten abartı yapmışlardır yani boss'u. Bilmiyorum. Yine kesemeyebiliriz çünkü bayağı zor bu levelde kesmek için bu patron. Ayrıca şunları da sürelim, varmış sandıkta. Şu anda 5121 zırh, 138 hasar, %19 kritiğimiz oldu. Yani bu levele göre ütopik rakamlar zaten. Ayrıca arena şampiyonluğu da yenip oradan da 30.000 altın indirdik cebe, o da iyi oldu. Hadi gelin son olarak bu videoda bir kemik şamanı deneyelim. Tanrılarımız tamam zaten. Hadi bak. Aa, yemek yemeyi unuttuk. Öldürür zaten bu şekilde. Şu an deneyebiliriz. Hadi bakalım. Evet, kestik arkadaşlar. 25 levelde dışarıdan herhangi bir takviye almadan kemik şamanı da kestik. Bilmiyorum da bu seride beni en çok <laughs> hoşuma giden galibiyet bu oldu. En zoru buydu yani. Hani levelinde bunu kesmek, ben daha önce kesmemiştim. İlk defa kesiyorum. Çok güzel oldu bunu kesebilmemiz. Onun dışında rapora baktığımızda çok da bir şey yok. Bir kere o kritik atmış, bir kere biz. Zaten ikimizde de çok yüksek bir kritik yok. İşte çeviklik beceriye baksanıza. Hani bu çok mümkün değil. Yani şu halde kesmemiz bile. Ben ilk defa kestim, açık söyleyeyim burada. Daha önceki hani 15 senedir oynuyorum, ilk defa bu patronu ben bu levelde kesebildim. Kesebilen de olduğuna ihtimal vermiyorum açıkçası, dışarıdan altın takviyesi vesaire almadan. Ama nasıl kesilebileceğini hep birlikte ben de sizlerle birlikte gördüm şu anda bu hesapta. Onun dışında yapabileceğimiz herhangi bir şey yok 25 level için. 25 levelde en mantıklısı vergi toplayıcı ile ilerlemek. Bilmiyorum, ben belki set rahibi keserim 30 levele kadar. Bir sonraki videomuz 30 levelde olacak. 30 levelde neler yapıyoruz onu göreceğiz bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.